Pazarcı dayı. Elektronikler kütür kütür. Gel hepsini götür. Pazarcı dayıya hoş geldiniz. Polo Smart'tan mucizevi bir ürün daha karşınızda. Bu ürün Polo Smart'ın akıllı saatlerinden bir tanesi. Eski Casio saatlere benziyor. Farkındayım, ulan bu Casio saate çok benziyor diyorsunuz. Evet arkadaşlar, Casio saate çok benziyor ama tabii ki değil. Casio saat tarzında bir ürün yapmışlar. Hatta onun üzerindeki yazılardan sanki birkaç tanesi daha var gibi geldi Casio markasının kullandığı. Genel anlamda tasarım, dizayn neredeyse ona benziyor. Hemen saatin özelliklerine geliyoruz. Saatin diğer akıllı saatlerden aslında çok bir fazla özelliği yok. Bildiğiniz normal akıllı saat. I P altmış yedi sertifikasına sahip, yani su geçirmez bir ürün. Egzersiz modları var. Kalori ölçüyor, uyku takibi yapıyor, çağrı mesajları görüntüleyebiliyorsunuz. Akıllı alarmı var. Tabii klasik, bu tarz saat seviyorsanız fazlasıyla hoşunuza gidecek bir saat. Ama ben yine de bu ürünü tavsiye etmiyorum. Çünkü fotoğraflarda bile ürün kalitesiz gözüküyor. Ben kesinlikle beğenmedim. Ama tabii ki yakından bakıp karar vermekte yüzde yüz fayda var. Ürünü yakından görüp alırsanız çok daha iyi olur. Hediye almak istiyorsanız marka saatleri tavsiye ediyorum. Burada hemen Polo Smart'a bir gönderme yapacağım. Polosmart, beni yanlış anlama. Yaptığın ürünlerin çoğu çakma benzer ürünler olduğu için sana bunları söylüyorum. Yani aslında çakma ürünler yerine kendi ürününü tasarlayıp pazarlasan çok daha güzel olur. Neyse ne, artık Polosmart alıp almamaya siz karar verin. Bu fiyata Xiaomi Mi Band dört alsanız çok daha kaliteli bir saate sahip olduğunuzun farkında olacaksınız ve aslında uygulama desteği de sizi fazlasıyla memnun edecektir. Bu ürünle ilgili anlatabileceğim çok fazla bir şey yok. Normal bildiğin akıllı saat artık. Akıllı saatinde cılkını çıkardılar ya. Her pazarda, her manavın elinde görüyorum arkadaş ya. Neyse, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Pazarcı dayıdan harika tavsiyeleri aldınız ve artık ürünü alıp almamakta özgürsünüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.